Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi yine yeni modellerle sizlerleyim. Bugün yine gördüğünüz gibi ipim Alize Angora Gold ve beyaz rengi. Bugün sizlere şık, örgüsü çok kolay bir yelek model göstereceğim. Ama bir tek yeleklerde değil, etol şallarda kullanabileceğiniz harika bir model. Gösterişi çok şık ve umarım hoşunuza gider. Ben bu modeli arkadaşlar sizlerle beraber Alize Angora'nın Gold, Alize Angora Gold ipinin beyaz rengiyle yapacağım. Tığım 8 numara 1,25 milim ve ben bu modeli her zaman olduğu gibi önceden yaptım. Ama böyle simli iple, yine de Alize Angora'nın simli ipiyle yaptım. Yakından böyle göstereyim modelimi. Modelimin her iki tarafı aynı. Gördüğünüz gibi çok gösterişli ve şık. Örgüsü de çok kolay. Bence hoşunuza gidecektir. Sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Ben bu modeli çıkardım ve sizlere model hakkında bilgi vermek istiyorum. Modelimiz arkadaşlar 10 ve 10'un katları. Yani modelimiz 10 zincir üzerinde kurulan bir model. Ve çok söylüyor, tekrar tekrar söylüyorum, çok şık bir model. Şimdi eğer isterseniz benimle beraber örmek için ipinizi, tığınızı hazırlayın ve beraber modelimizin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Ben küçük bir model yapacağım. 30 zincir çekeceğim. Yani küçük bir model kuracağım sizlerle beraber. <clears throat> Zaten modeli gösterdim. Siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, sonra yine 10, pardon 11 saya saya gidiyorum. 10 bir modelim hazır. Bir yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkinci modelim de hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 30 ilmek çektim, zincir çektim arkadaşlar. Küçük bir model yapacağım. Yani 3 tane onlu zincirimiz oldu. Şimdi son zincirimizden tutuyorum elimle. Buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Tuttuğum zincirden batarak buraya 5 tane trabzan yapacağım. Hemen yanındaki zincirden 2 oldu. Zincirimi de trabzandan saydığım için 3 oluyor. Tığıma doladığım hemen yanımdakinden, tığıma doladığım hemen yanındakinden. Bakın böyle 5 tane trabzan yaptım. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bakın bu battığım zincire değil, hemen yanındaki zincire batarak buraya bir trabzan yapıyorum ve hemen yanındaki zincirlere batarak 5 trabzan burada yine yapacağım. 1, 2, 3, 4, hemen yanındakine 5. Bakın böyle. Şimdi arkadaşlar yine tığıma doluyorum. Aşağıdan 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime batarak yine buraya 5 tane trabzan yapacağım. 1, hemen yanındakine 2, hemen yanındakine 3, hemen yanındakine 4, hemen yanındakine 5. Bakın bu böyle bizim bir modelimiz. Burada ikinci modeli kurmaya başlıyoruz. Buraya yine <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yanındaki zincirden batarak buraya yine 5 tane trabzan yapacağım. 1, hemen yanındakine <clears throat> 2, hemen yanındakine 3, 4 ve 5. İki modelimizi kurduk arkadaşlar. İlk sıramız bu. Şimdi buradan tığıma doluyorum. Aşağıdan 1 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirimden batarak yine 5 tane trabzan yapacağım. 1 2 3 4 pardon ve 5. 5 trabzan yaptım buraya. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzandan yine bakın burada yaptığımız 5 trabzanı yapacağız ve bu sırayı bitireceğiz. Ben şimdi bitirip döneceğim. Evet sevgili hanımlar, ilk sıramı bitirdim. Bakın 5 zincir, 6 5 trabzan, 6 zincir, sıradaki yine 5. Burada 2 tane atladık. Aynı işlem sonda da 5 trabzan yaptık. Şimdi arkadaşlar ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sıramız 1 2 3 4 5 6 zincir çektim, dönüyorum. Evet. Döndüm. Tığıma doladım. Bakın bu yaptığımız 6 zincirin içine batarak buraya 5 tane yine trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bakın böyle. 5 trabzan yaptım. Yine buraya 6 zincir, 1 2 3 4 5 6 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya yine 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bakın böyle.
Ve arkadaşlar geldik buraya. Bakın 5 trabzan, aşağıda 2 tane zincir bırakmıştık. Yukarıda da yine 5 trabzan. Şimdi arkadaşlar bakın tığıma doluyorum. İlk trabzanımın tepesine bir ilmek alıp uzatıyorum. Yine tığıma doluyorum. İkinci yuvadan uzattım. Üçüncüden uzattım, tığıma doladım. Dördüncüden uzattım, tığıma doladım. Beşinciden uzattım, tığıma doladım. Sıradaki beşli 6 oldu. Sıradakinden 7, sıradakinden 8, sıradakinden 9, sıradakinden 10. Bakın 10 trabzanımız vardı burada. Onundan da batarak böyle ilmek topladım. Hepsini beraber çekiyorum ve sıkıca kapatıyorum. Bakın böyle. Kapattım. Böyle sıkıştırayım. Buraya bir zincir ve zincirimi uzattım. Bakın böyle uzattım. Tığıma doladım. Bu topladığım yuvadan 1, 2 oldu. 3, 4 ve 5. Beşli bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Böyle kapatıyorum. Evet, kapattım böyle. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Fıstığımı yaptığım yuvadan bu zincirimi sık iğne ile birleştirdim. Bakın böyle. Tığıma doladım. Bakın sırada bu 6 zincirimiz var. Buraya yine 1, 2, ipimi açayım da. Evet. 3, 4 ve 5 trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, tığıma doladım. Aynı yuvaya yine 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 ve son 5. Bakın böyle. Şimdi yine tığıma doluyorum. Bakın trabzanlarımın başımdan aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve bakın son trabzanım. Tığıma doladım. Son trabzanımın tepesinden de bir tane 10. ilmeği alıyorum. Bunların hepsini beraber topluyorum ve sıkıca kapatıyorum böyle. Şimdi buraya bir zincir uzatıyorum. Tığıma doluyorum. Buraya bir beşli fıstık yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Hepsini topladım ve kapattım. Buraya 1 2 3 4 zincir ve fıstığımı yaptığım yuvadan batarak sık iğne ile kapattım. Tığımı doladım. Son altılı zincirimiz olan yuvaya yine 5 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 trabzan yaptım. Evet. Bakın böyle. Buraya 6 zincir, 1 2 3 4 5 6 zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya yine 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Bakın. Şimdi burada 1 2 sefer doluyorum tığıma. En son trabzanımın tepesinden batarak buraya ikili trabzan yapıp bu sırayı bitiriyorum. Bakın.
Modelimizi kurduk. Yani modelimiz bu arkadaşlar. Şimdi ikinci modele geçeceğiz. İkinci modele nasıl geçeceğiz? Onu da göstereyim. Buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim ve döndüm. Tığıma doladım. Bakın bu zincirler olan yerden batarak buraya yine 5 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. Buraya 6 zincir, 4, 5, 6 zincir, tığıma doladım. Yine aynı yuvaya 5 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. Burayı hızlı yapıyorum. Evet, şimdi geldik bu fıstığımızın tepesine. Bakın arkadaşlar, hiçbir zincir çekmeden bu fıstığımızın tepesindeki yuvadan batıyorum. Buraya sık iğne ile birleştiriyorum. Birleştirdim. Yine hiçbir zincir çekmeden tığıma doluyorum. Bakın bu yuvadan yine 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, ay pardon, 3, 4 ve 5. Buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığıma doladım. Yine aynı yuvaya 5 tane trabzan. 2, 3, 4 ve 5. Yani arkadaşlar bu sıramız birinci sıramızın tekrarı. Birinci sırada da böyle yapmıştık arkadaşlar. Sadece burada iki zincir atlamıştık. Ama burada fıstıklarımızın tepesinden batarak sık iğne ile tekrar ediyoruz. Yine bakın fıstığımın tepesine geldim. Fıstığımın tepesindeki yuvadan alıyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Yine tığıma doluyorum. Bakın son yuvama geldim. Son yuvamdan yine 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tığıma doladım. Yine aynı yuvaya 5 tane. Pardon, karıştı burada. Tığıma doladım. Yine aynı yuvaya 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Buradan yine iki sefer doluyorum tığıma. Bakın sıra başı burası. 6 zincir çekmiştik. Buradaki 6 zincire 5 trabzan yapmıştık. Burayı karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın 5 trabzanımın ilkinin tepesi bizim sıra başımız oluyor. Buradan yine ikili trabzan yaparak bu sırayı da bitirmiş oluyorum. Bakın böyle. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu beyaz olduğu için, beyazın üzerinde fazla görünmediği için ben buradan sizlere göstereyim. Bakın biz şimdi bir modeli yaptık. Bu trabzanların tepesindeki modeli yaptık. Şimdi ne yapacağız? Bunun üstünde göstersem daha iyi mi görünür? Evet. İpimi uzatayım. Tamam. Bakın şimdi böyle çevireyim. 6 zincir çekeceğiz. Buraya 5 trabzan, arada 6 zincir, yine 5 trabzan. Ve burada 5 trabzanımız var. Burada da 5 trabzanımız var. Arada hiçbir zincir ilmek çekmediğimiz için 10 tane trabzanımız var. Bu 10 taneden hepsini toplayarak böyle bir işlem yapıyoruz ve tepesine, ortasındaki yuvaya bir fıstık yapıyoruz. Modelimiz böyle ilerliyor. Bir sırada burayı kuruyoruz. Bir sırada da burayı kuruyoruz. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Bugünkü modelim de bu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Bildirimleri de açık tutarsanız anında ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan. Videolarıma like edip yorum bırakmayı da unutmayın. Sizlerin desteklerine her zaman ihtiyacım var. Sizlerin destekleri beni çok mutlu ediyor. Bugün de sizlerle sağollaşalım. Yarın inşallah Rabbim nasip ederse yeni modelle buluşuruz. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.